Bugün on beş Eylül iki bin yirmi dört Pazar ve Adana'dayız. Adana'da on koşulu bir program var. Evet, hemen on koşulu programı size aktaralım. Rast gelsin diyelim, iyi şanslar diliyorum. Birinci koşu on altı kırk beşte Maiden. üç yaşlı Araplar bin iki yüz metreye çıkacaklar. Banko ile başlayacağız. yedi numaralı İnciyim Mehmet Sait Çelik'le banko atacağız arkadaşlar. Bu atın artık hak ediyor yani meydana çıkmayı. E, güne de böyle banko ile başlamış olacağız. Bir aksilik olmazsa. Burada Suruçlar var. O da iyi bir performans gösterebilir. E, başka da bir at orada gözümüze çarpmıyor. İkinci koşu şartlı üç dişiler üç yaşlı İngilizler iki bin yüz metreye çıkacaklar. Evet, e, zorluk derecesi yüksek, e, ama dört tane bankomuz var yine. Tabii, e, ikişer banko her altılı da denk geliyor o şekilde. Denk getirmeye çalışıyoruz zaten. Bir numaralı Grey Gypsy Adem Ceylan. dört numaralı Es Gül Hanım Vedat Demir. yedi numaralı Hip Mare Nizamettin Demir. sekiz numara Matilda Mert Gökalp Aslan. iki numaralı Miss Cordelia Mehmet Nuri Sunkar ve üç numaralı Deep Liner Mehmet Sait Çelik. bir, dört, yedi, sekiz, iki, üç, altı atla geçeceğiz burayı. sekiz atın altısını yazıyoruz. Arkadaşlar burada, e, kapatmaya kadar gider burası. Yani dileyenler, müsait olanlar iki adı daha yazı versin oraya. Üçüncü koşu şartlı dört, iki yaş İngilizler bin dört yüz metreye çıkacaklar. Şimdi burada, e, iki tane at bizim için ön planda. E, dokuz numaralı Hızlı Gör Mehmet Nuri Sunkar. E, sekiz numaralı Hemdem Eray Çizik, bu iki tane at. Arkasından bir numaralı Polat Boy Mehmet Sait Çelik. Üçüncü birinci alacağı inanıyorsanız bakın dokuz ve sekizi kesin yazıyoruz, bir çizgiyi çekiyoruz. Bundan sonraki atları içerisinden seçebilirsiniz. iki numaralı After Night Mehmet Akyavuz, üç numaralı Mirnuse İsa Akyavuz ve beş numaralı Exo, Exosom. Evet, Nizamettin Demir daha yedi gün evvel koştu. dokuz ve sekiz ön planda, bir, iki, üç ve beş. Dördüncü koşuya geldik. Yedili plasenin başlangıç ayağı. Handikap on altı, üç yukarı İngilizler ve bin dokuz yüz metreye çıkacaklar. Burada bir bankomuz var. No Name Hero İsa Yavuz'la banko. Evet, No Name Hero banko. Beşinci koşu handikap on beş, dört ve yukarı yaşlı Araplar bin dokuz yüz metreye çıkacaklar. Burada ikinci altılı ganyanın da başlangıç ayağıyla karşı karşıyayız. altı numaralı Mamacita Bonita İsa Yavuz arkadaşlar çok, e, iyi bir safkan. Kazanma, yani şöyle söyleyeyim. E, kazanma konusunda tembel ama, e, yani para getiriyor yavaş yavaş, paraları getiriyor sahibine.
Aslında burada güzel bir e, gördüğünüz gibi handikap on altıda güzel bir birincilik yaptı. Yazacağız. Yani şöyle söyleyeyim, neden bunu ilk sıraya aldık? Çünkü bu at potansiyelin altında koşuyor. Potansiyelinin biraz böyle üstüne, yani üstüne de değil. Potansiyeli kadar koşsa e, geçecek yani. Birçok koşuyu kazanacak. E, o günleri bekliyoruz yani. O yüzden ilk atımızın beş numaralı Taşucu Mehmet Salih Çelik, dört numaralı Önder Mehmet Nuri Sunkar, üç numaralı Kırat Kızı Furkan Çetin ve bir numaralı Palas Ali Salih Çelik. Ya bu ayakta yatmayız inşallah. Açıkçası bu ayağı ben çok riskli görüyorum. İkinci altılı ganyanın da başlangıç ayağı. Tekrar ediyorum, böyle ayaklarda H işaretini kullanmak en mantıklısı. Altıncı koşu on dokuz otuzda Maiden üç yaşlı Araplar bin iki yüz metreye çıkacaklar. Evet, yine sıkıntılı bir ayak. E, Maiden'dan civciv çıkacak. Kim çıkacak? iki numara Koşan Serüven İsa Akyavuz. beş numara Şelale Tay e, Mehmet Salih Çelik. altı pardon altıncı çavuş arkadaşlar, altı alacağım. dokuz numaralı Gülizar Hatun Nizamettin Demir. on iki numaralı Mihrimah Laliş Mert Gökalp Aslan. altı numaralı Windir Hatım Mehmet Nuri Sunkar ve bir numaralı Dirilişan Eray Çizik. iki, beş, dokuz, on iki, altı ve bir. Evet, burada çok garip bir meydan yarışı. Bu bakalım daha, çünkü ilk kez ikinci kez koşak, koşan atlar var burada. İlk kez koşacak olanlar var. Çok var yani ilk kez koşacak olan. Ee, bizim, bizim inancımız bu yarışta ilk kez koşacak olan atlardan bir tanesi gelecek arkadaşlar. Veya ikinci kez. Yani çok dikkat yani bu ayak, e, yani beşinci koşu, altıncı koşu bugünkü e, iki tane altılı ganyanın da etkileyecek. Bakın öyle bir yerlerde ki bunlar beşinci koşu, altıncı koşu hem ilk altılıyı etkiyor hem ikinci altının ilk iki ayağı olarak etkiyor. Evet, tavsiyem bu iki ayağa gerekli ehemmiyeti göstermemiz gerekiyor. Yedinci koşu şartlı dört, üç yaşlı Araplar bin üç yüz metreye çıkacaklar. Burada üç tane atımız var. beş numaralı Zeynep Can Kızı Eray Çizik. Son koşusunu kazandı ama biz e, formunu devam ettireceğini düşünüyoruz. Çünkü şöyle söyleyeyim. Zaten buradaki atların hemen hemen çoğunu geçti bu safkan. Yani ve yani şu anda gene bütün her şey onun lehine. O yüzden Zeynep Can Kızı burada yani tekrar kazanma ihtimali çok yüksek. dokuz numaralı Zehra Gülü Nizamettin Demir ve bir numaralı Baba Deniz e, Hışman Çizik. Yani bunun dışında arkadaşlar varsa atınız yazarsanız, yani tüm bu Enes'lerin bilmem neleri hepsini geçti yani bu safkan.
Zeynep Can Kızı. beş dokuz bir. sekizinci koşu kısa vade altı dört ve yukarı aşağı Araplar bin dört yüz metreye çıkacaklar. üç numaralı Baba Cavit Mehmet Akyavuz'la Banko. Aksi takdirde arkadaşlar burada gözünüzü kapatın, parmağınızı koyun, at gelir. Yani Megastar aslında çok tutuyoruz biz. Ama bugün biz Megastar'ın, e, bilemiyorum yani gelebilir de. Biz bir karar verdik. Baba Cavit'i daha çok burada kazanmaya ihtiyacı var. E, ve bir kısa vade altısını da görüyoruz evveliyatında burada. O yüzden Baba Cavit burada sokacaktır kafasını. dokuzuncu koşu şartlı dört, üç ve yukarı yaşlı İngilizler bin iki yüz metreye çıkacaklar. Yine üç numaralı Baba Şahin İsa Akyavuz'la banko bu sefer de. Akyavuzlar, Akyavuz kardeşler. Burada arka arka üç üç. London Power'da bir iyi bir safkan. E, çim pistte, sentetikte iyi, çok da güzel bir orijin bunlar. Lamita bakın anneden de yani babadan kuvvet alıyor at ama annesi de iyi olduğu zaman o zaman gerçekten tam ortaya bir e, kazanç makinesi çıkıyor. onuncu ve son koşudayız Adana'da Maiden üç yaşlı Araplar bin iki yüz metreye çıkacaklar. bir numaralı Balak Gazi Ferit Yardımcı ile sekiz numaralı Çolpan Işığı Nizamettin Demir, beş numaralı Uçan Miran Mehmet Sağ Çelik, dört numaralı Run for Yunus İ-, İsmail Katı, iki numaralı Bay Fratan Musa Demir ve on bir numaralı Nazdar Kızı Fatih Rüstem Bebek. Burası da bir, sekiz, beş, dört, iki, on bir, altı tane at arkadaşlar ama burada A G F oranlarında ilk A G F bir, A G F iki ve A G F üçten bir tanesinin geleceğini düşünüyoruz açıkçası. Evet, bugün bakalım başka ne var? Şöyle İstanbul'da var. İstanbul'la ilgili dokuz koşulu programda üç tane bankomuz var. Özellikle birinci altılı gerçekten çok, e, cazip gözüküyor. Evet, Adana ile ilgili videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Herkese iyi pazarlar diyorum. Şans hepimiz yanında olsun. En iyi atlar sizlerin kendi bulduğunuz atlardır diyelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.